Evet kızlar, sanırım danışmanlar düşünüp hatalarını anladılar. Ve eğer yapmadılarsa hala üç günleri var.
Ya davranışlarını değiştirmeleri ya da kampımızı sonsuza dek terk etmeleri için. Tavşan kıyafetleri acaba üzerlerinde nasıl duracak?
Danışmanlar, kapıyı açın tavşan kızlar. Nazik olalım. Gülümse. Ah, merhaba tavşanlar.
Ah merhaba tavşanlar.
Merhaba.
İçeri gelin hadi.
Merhaba kızlar, uzun sürmeyecek. Size tavşan üniforması getirdik. İyiliğin formu. Bunu giyin, tavşan kampındaki tavşan üniforması.
Kampımızın adını hatırlıyor musunuz?
Tabii ki hatırlıyoruz.
Tabii ki hatırlıyoruz. Burası Bunny kampı, palmiye değil.
Harika, bu senin için. Umarım sana tam uyar canım.
Çok teşekkürler, çok memnun olduk.
Çok teşekkürler, çok memnun olduk. İşte bu kadar başardık gibi görünüyor.
O kadar içten gülümsüyorlardı ki.
Onları görmek için sabırsızlanıyorum.
Onları beş dakika sonra göreceğiz. Çok şirin ama kıyafetlerimiz daha iyi.
Üniformalarımızda palmiye ağacı var ama tavşan olmamızı istiyorlar.
Tamam San, hadi üstümüzü değiştirelim. Biz kibarız.
Öyle olsun, kibarız biz.
Dün Barbie filmini izledik. Kızlar çok mutluydu.
Tek yapmamız gereken onlara biraz film izletmek.
Bir bakalım ne oldu. Ben bir şey izleyemedim. Uyuyordum ve Knopa'nın bana aldığı patlamış mısırı döktüm.
Çocuklar bu harika, artık bekarız. Süper.
Çocuklar aslında ben mutluyum. Sadece ödül alamayacağım için üzgünüm.
Zaten alamazdın. Sizi kullandılar.
Yani kullanıldık mı diyorsun sen bize?
Smile aslında evet. Anlamadın mı yani?
Hadi ama çocuklar, büyütülecek ne var? Danışmanlarla çıktık. Bay Mike da danışmanlarla çıkıyormuş. Sonra öğretmen olmuş ve şimdi şampiyon olmak istiyor.
Merhaba çocuklar, sizinle konuşmak istiyorum. Konuşabilir miyiz acaba?
Bay Mike, benim için mi geldiniz?
Endişelenme, hiçbir yere gitmene izin vermeyeceğiz.
Hayır çocuklar.
Size şunu söylemek istiyorum. Beni özlemeyin, ağlamayın, tamam mı?
Bay Mike, veda mı ediyorsunuz?
Evet, yarın otobüsüm var ve yarışmaya gidiyorum.
Yani bu doğru muydu? Gidiyor musunuz?
Vay canına.
Bay Mike, ben bir yere gelmem.
Thomas, sadece bir bilet aldım. Basketbolu sevdiğini ve benimle gelmek istemediğini fark ettim zaten.
Teşekkürler Bay Mike. Şimdi ağlayacağım işte.
Hadi Thomas, yalan yapma.
Bay Mike, üzüldüm ben ama gerçekten.
Tavsiyelerinizi özleyeceğiz.
Şimdiden üzülmeye başladım.
Biliyorum, ben de çok üzgünüm ama şampiyon olmak istiyorum. Anlıyor musunuz?
Bay Mike, eğer evlenmeye karar verirseniz geleceğiz.
Düğün için bizi arayın.
Hayır, artık yarışma var. Düğün yok. Tamam mı?
Bay Mike, size her gün iyi geceler dileyeceğim. Her gece.
Hayır, bu çok fazla.
Çocuklar bana yazın. Günaydın, iyi günler, iyi geceler. Hiç fark etmez. Sizi özleyeceğim. Tamam mı? Özleyeceğim sizi. Bay Mike, biraz sakin olun. Şampiyonlar ağlamaz lütfen.
Cesur olun Bay Mike.
Evet haklısın. Şampiyonlar ağlamaz.
Bay Mike, o kupayı bizim için alın.
Ve bize mesajlı bir fotoğraf gönderin.
Sizin için mutlu olacağız.
Çocuklar, bir kupa, hepsi bu değil. Bir de para ödülü var. Yakında beni bir Lamborghini sürerken görebilirsiniz.
Bay Mike, bu gerçekten harika olur.
Ama Bay Mike, bana Lamborghini ile ilgili bir şey söylemediniz ki.
Üzgünüm Thomas, bir biletim var. Sadece bir. Lamborghini kullanırsanız gerçek bir şampiyonsunuzdur Bay Mike.
Oo.
Bir, iki, üç. Şey, şey yapamam ben utangacım.
Cici, Cici hadi, hadi ama aşık oldun.
Bob, ben, ben seni seviyorum.
Cici, ben de seni seviyorum ama eğer beni seviyorsan öpüşmeliyiz, anlıyor musun?
Hadi ama öpüşmezsen çıkamazsın Cici.
Ancak bir öpücükten sonra sizi gerçek bir çift olarak kabul ederiz.
Dürüst olmak gerekirse şok oldum. Aramızdaki her şey bitti ama Bob, bunu nasıl yaparsın? Sen şansını kaçırdın Job. Şimdi ben denemeliyim, tamam mı?
Job, sana hep söyledim. Çileğini kaybedeceksin. Şimdi de beni kaybettin. Bob, hadi öpüşelim.
Sen çileksen ben de biberim. Sen de şansını kaçırdın. Kapriznaya, hadi takılalım.
Oo, Kapriznaya Dinle Job, kalbim başka bir adama ait.
Oo, Kapriznaya bilmediğimiz bir şey mi var?
Tamam ama unutma, benim gibi biberi her yerde bulamazsın, tamam mı?
Kapriznaya, bu benim tek tavsiyem. <laughs> Bu biber o kadar acı değil.
Sağ ol Cici.
Eski sevgililer hep dedikodu yayar. Pekala, ben yürüyüşe çıkıyorum. Job, alınma lütfen. Her neyse ne.
Bu mu biber? Pembe tişörtlü maymuna benziyor.
Evet, çocuklar, tebrikler size.
<laughs>
Tatlı çift. Bu arada Dana nerede?
Dana'nın artık vokal sınıfı var. Şan eğitimi almaya başladı. Ee, şey, dinleyin tavşan kızlar. Gitmeden önce bir süreliğine kibar olmaya karar verdiğimi söylemek istedim. Son olaraksa size şunu söyleyeceğim. Nazikleştim.
Nazikleşti.
Nazikleşti.
Çok havalı bu sarışın.
Ee, Diana, seninle bir dakika konuşalım mı? Sarışın, aslında ben kızlardan hiçbir şey saklamam. Hayır, biraz uzaklaşalım.
Pekala. Ne?
Diana, madem gidiyorum, sana benim anıma bu portakalı vermek istiyorum. Tamam mı? Al bakalım.
Vay canına, bu çok şirin, çok soğuk, kesinlikle yerim. Hayır hayır, ben gittikten bir hafta sonra yemelisin, tamam mı? Sarışın ama çürür. Tadı benim ruhum gibi olacak. <laughs> Sarışın, bu tam sana göre bir şey. Seni özleyeceğim. Ah sarışın, ben de seni özleyeceğim. Umarım başarılı olursun ve ne olursa olsun sana iyi şanslar. Kendine dikkat et. Başarılı olacağımdan da eminim.
Gördünüz mü, bugün o bize sarıldı.
Peki ya biz?
Görünüşe göre hala bizden nefret ediyor.
Sarışın, portakal için sağ ol. Muhtemelen karşılığında sana bir şey veririm. Aslında yapmamalısın. Çantanı çoktan çaldım. Ne? Şaka yapıyordum. Şaka. Ah sarışın. Kızlar, sarışına gelin, yakında gidiyor.
<laughs>
Ama biz davetli değiliz.
Hadi gelin gelin.
Bence hepimiz birbirimize iyi davranmalıyız. En azından son gün. Tamam sarışın, alınma.
Alınmak mı? Ciddi misin? Hayatımın sonuna kadar senden nefret edeceğim. Tamam mı?
Nasıl yani?
Tabii ya, buraya gel sana sarılayım.
Sarışın bugün herkesle dalga, dalga geçiyor.
Kızlar, beni bir yıldız olarak gördüğünüzde benim için mutlu olun.
Elbette sarışın öyle olacak. Hay aksi, danışmanlara bakın.
İşte ben ayrılırken işler daha iyiye gitmeye başladı. Yıldız hayatı böyle bir şey işte.
Ne yapıyorlar?
Herkese, merhaba.
Herkese merhaba.
Soğuk içecekler.
Bedava.
Buraya gelin ve serinleyin hadi.
Vay, gittikçe daha iyi oluyorlar.
Yıldız hayatıma biraz limonata içelim hadi.
Hadi, hadi gidelim.
Kutup buzu kadar soğuk kızlar. Hadi gelin buyurun.
Kim limonata ister? Herkes.
Herkes.
Umarım geçmişteki kötü danışmanlar tarafından zehirlenmemiştir.
Hayır hayır hayır. Summer ve ben büyük annemizin tarifine göre limonata yaptık.
Sadece biraz tükürdük.
Ciddi misin?
Tabii ki hayır, şaka yaptım, nefis limonata. Pekala sarışın, yıldız hayatına senin.
Evet.
Evet.
Dana, bugün dersin nasıldı bakalım? Övgü aldım, bugün daha iyi.
Ah, yani sen bizim gelecekteki şarkıcımız mısın?
Sayılır.
Merhaba kızlar.
Merhaba çocuklar, neden bu kadar üzgünsünüz?
Bay Mike'a veda ettik.
Öğretmenimiz gidiyor.
Oo, iyi haberlerimiz var, danışmanlar nazik oldu.
Umarım gerçekten öyledir. Değişmişler sanki.
Herkese bedava limonata ikram ediyorlar.
Ücretsiz olarak serinleyebilirsiniz.
Umalım da artık eskisi gibi olmasınlar.
Aklıma geldikçe midem bulanıyor.
Kızlar, artık Bay Mike beni kovalayamayacak. Sevindim ama onu özleyeceğim ya.
Ona duygusal bir şekilde veda ettik.
Hepimiz sarıldık.
Hem üzücü hem komik.
Üzülmeyin çocuklar, öğretmen Mike dünyayı fethedecek.
Ve sarışın da.
Evet, bu arada o gidiyor. Tamam, öğretmen Mike'ı da görmemiz gerek. Akşam görüşürüz.
Tamam, hadi basketbol oynamaya gidelim.
Gidelim çocuklar.
Üzülme şampiyon.
Sorun yok öğretmen Mike, sana inanıyoruz.
Hatırladınız mı en iyi karın kasları? Ama futboldan yana şanslı olacaksınız.
Ben de öyle düşünüyorum. Desteğiniz için teşekkürler kızlar.
Sadece kendinize inanın. Size çok inanıyoruz
ve sizi özleyeceğiz. Merhaba öğretmen Mike, size veda etmeye geldik.
Kızlar, ağlayacağım şimdi ama.
Öğretmen Mike, eminim dünyayı fethedeceksiniz. Milyarlar kazanacaksınız.
Ve bize hediyelerle dolu paket gönderin. Öğretmen Mike, sizi bazen arayabilir miyiz?
Biz de.
Kızlar, arayabilirsiniz. Her zaman öğretmen Mike'ı arayın zaten lütfen.
Sizi arayacağız öğretmen Mike.
Bu arada gurur duyabilirsiniz. Danışmanlar değişti. Her şey daha iyiye gidiyor.
Kızlar, ben olmadan üstesinden gelebileceğinize inanıyorum. Sizin bana inandığınız gibi ben de size inanıyorum, tamam mı?
Aa,
öğretmen Mike. Lanet olsun öğretmen Mike.
Rimelim akacak kızlar.
Rimeliniz akmasın. Bay Mike yemeğe gidiyor. Şampiyon zamanında yemek yemeli kızlar.
Biraz üzücü tabii.
Sarışın dünyayı fethedecek ve öğretmen Mike da.
Belki bir gün bizim de şansımız yaver gider. Tabii ki hepimiz şanslı olacağız. Hadi yemeğe gidelim. Hepiniz hoş geldiniz.
Gelin ve içeceklerinizi alın. Hey, anlamıyorum. Bob onlara bir şey söyle.
Kızlar çok güzel bir fikirle geldiler.
Sen ve Summer benden ananaslı limonata almayı bırakacak mısınız? E, Cici, bizim çarkıfelek meyveli limonatamız var.
Herkesin farklı zevkleri var.
Bu hiç adil değil.
Kızlar bana biraz çarkıfelek meyveli limonata doldurun. Eminim Cici'ninkinden iyidir.
Elbette Job.
Elbette Job.
Hayır Job, bekle. Bu senin intikamın mı? Ananas suyunu ayaklarımla sıkıyorum. Benim ananaslı limonatam bununla kıyaslanamaz.
Niye hep ayakların gibi koktuğunu şimdi daha iyi anlıyorum. Teşekkürler kızlar.
Cici, Bob, limonatamızın tadına bakın.
Cici deneyelim mi? Çarkıfelek meyvesine bayılırım ben.
Eğer limonatasını içiyorsan beni sevmiyorsun demektir.
Çarkıfelek meyvesinden nefret ediyorum artık bundan sonra. Çok lezzetli kızlar. Her gün geleceğim artık, söz.
Gelin hadi.
Gelin hadi.
Martin sana cevap verdi mi?
Evet verdi.
Peki ne yazdı sana?
Benim kim olduğumu bilmiyor. Sadece buklelerine bayıldım yazdım. Adımı sorduğunda yabancı dedim ona. Anladın mı? İşte bu Bob, gidelim. Bu arada danışmanlar uslu durun, şartlı tahliyedesiniz.
Kızlar bu gece dışarı çıkmak ister misiniz? Yakında bir Luna Park var.
<laughs> Ee, teklif için teşekkürler.
<laughs> Sen benim yedeğim olacaksın.
Ne?
Hiçbir şey bilmesine gerek yok.
Biraz limonata ister misin?
Başka bir bardağı lütfen. Bundan Bob içti.
Sarışın, ne yapıyorsun?
Sarışın, ne yapıyorsun?
Yırtmak için not kağıdını arıyorum kızlar. Neden? Popüler olduğumda herkesin nerede okudu, notları nasıldı diye merak edeceğinden eminim ve sonra
Her şey silinmiş olacak. Ha.
Ha. Evet, bir şeyler düşünüyorum. Bu sayfa nerede ya?
Sarışın Akademi'nin not defteriyle ne yapıyorsun?
Hiçbir şey. Şey, e, kötü geçmişimi yırttım öğretmen Mike.
Sarışın başka bir sınıf kitabı daha var biliyor musun?
Nerede peki?
Müdürün evinde.
<laughs> Sarışın müdüre gidelim mi?
Sarışın müdüre gidelim mi? Müdüre?
Müdür tatilde, ofisi kapalı işte.
Peki ne yapacağız sarışın?
Peki, ne yapacağız sarışın? Bu çok kötü.
Sarışın endişelenme. Kötü notlarını kimse bilmeyecek. Akademide her şey gizlidir. Bunu unutma, tamam mı?
Söz mü peki?
Söz veriyorum, benim de birçok sırrım var.
Tamam öğretmen Mike, sana inanıyorum. Bir şeyler ters giderse hesabını verirsin. Kötü not hikayesi yok mu?
Kötü not hikayesi yok mu?
Sarışın sana söylemiştim. Bu kadar yeter. Bavulumu hazırlamalıyım.
Bavul, bavulumu boyadınız mı?
Evet.
Evet. Leoparlı mı? Leoparlı.
Harika. O zaman turuncu bavulumu toplama vakti geldi kızlar.
Sana yardım edelim.
Kiril cevap verdi.
Ne yazdı?
Belki bana adını söyleyebilirsin, yazayım mı?
Hayır olmaz. Yine sen olduğunu bilmesine izin verme. Numaranı değiştirdim.
Tamam, yabancı olduğumu yazayım.
Hayır, ben bir yabancı olduğumu yazdım. Ah, şöyle yaz. Gizemli bir bayan.
Evet, gizemli bayan bana aşık olacak eminim. Kadınları çok sever. Summer ve Sun. Buradayız.
Buradayız.
Ha, demek buradasınız. Limonatanız nasıl gitti? Sizin için görevimiz var.
Yarın havuzun yanında bir şey yapmanızı istiyoruz. Plaj.
Tavşan plajı.
Her şeyin pembe ve güzel olmasını istiyoruz.
Tabii, çilekler.
Tabii, ki çilekler. Tavşan plajı.
Ne güzel bir fikir değil mi? Kiril yazdı. Sessiz. Sonunda ortak bir dil bulduğumuza sevindim kızlar.
Ve artık gübre takımı olmadığımıza.
Bu kıyafetler size daha çok yakıştı. Palmiye kampı deyip duruyorsun. Burası tavşan kampı kızlar.
Biz de mutluyuz tavşanlar.
Ne kadar tatlı olduğunu yeni fark ettik. Bunu fark etmeniz harika.
Umarım arkadaş oluruz. Kiril ne yazmış?
Diana sanmışsın.
Hmm, şöyle yaz. Diana da kim?
Kiril, bu da ne demek oluyor? Numaramı unuttun mu? Neden sana bilinmeyen bir numaradan yazıp gizemli bayan olduğumu söyleyeyim ki? Neden yapayım?
Martin, delirdin mi sen? Ben sana yazmadım ki.
Kiril, sana yazmadım. Bu kadar. Hoşça kal.
Martin, bu hiç mantıklı değil. Ben sana yazmadım. Hoşça kal. Birisi erkek arkadaşlarımıza yazıyor gibi mi görünüyor sizce?
Kızlar ama kim?
Umarım Summer ve Sun değildir. İyi oldular çünkü.
Bana öyle geliyor ki bizim çocuklar kötü bir şaka yapıyorlar ve aslında kampta işler iyiye gidiyor.
Evet, sanırım kötü bir şakaydı. Şaka yaptılar neşelenmemiz için.
Evet, büyük ihtimalle çocuklar gördüğünüz gibi Sun ve Summer gerçekten iyiye doğru değişiyor. Tabii ki bizim sayemizde. Videoyu beğenin, kanala abone olun, zile tıklayın. Yeni yaz bölümlerimizi bekleyin. Bir dahaki sefere görüşürüz.
Görüşürüz.